Arkadaşlar önceki videoda bir aksaklık oldu. Ee, videonun devamı burada. Kayıta baktım baktım. Hafıza dolu olmuş. Baş ve nerede kalmıştık? Şu anda üst kattan başlayayım. Şöyle koyayım. Tamam. Şimdi üst katta şöyle, burası benim odamdı. Kontrol etmedim, hatırlamıyorum. Burası benim odam. Burası e, kuzenimin arkadaşının odası. Tamam. Burada bitirelim videoyu. Dur lan. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Ve abone olun, bildirimleri açın. O zaman görüşürüz. Bye bye.